Başla. Prompter yukarıda kaldı. <laughs> Merhaba, ben Ceyda Canbey. Acun Medya'da kurgu departmanında Ar-Ge süreçlerini yürütüyorum. Acun Medya global olarak medya sektöründeki hikayemiz Türkiye'de Acun Firarda ile başladı. Yurt dışından aldığımız formatları Türkiye'ye getirerek burada oluşturduğumuz kendi formatlarımızı dünya pazarına sunma vizyonuyla büyüdük. Bugün Yunanistan, Meksika, Romanya, Amerika, Almanya gibi birçok ülkede projeler yürütüyor, başarılı işlere imza atıyoruz. Dominik Cumhuriyeti'nde bulunan büyük prodüksiyon platomuz, Survivor, Exatlon ve La Isla gibi projelerin hayata geçtiği merkezi bir üs niteliği taşıyor. Tüm çekimler burada yapıldıktan sonra görüntüler Türkiye'deki ofisimize aktarılıyor ve post prodüksiyon süreçlerimiz burada tamamlanıyor. Acun Medya yalnızca bir televizyon prodüksiyon şirketi değil, aynı zamanda uluslararası standartlarda bir medya üretim gücüne sahip. Acun Medya olarak global bir oyuncu olma yolunda ilerliyoruz ve bu hedefimize her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Yaklaşık iki yıl önce kurguda kullandığımız yazılımı Adobe Premiere Pro'ya taşıdık. Bu değişim yapay zeka destekli özellikleri ve teknolojik yenilikleri nedeniyle operasyonel süreçlerimizi daha verimli hale getirdi. Kurgu departmanımızda şu an yaklaşık iki yüz lisanslı Adobe kullanıcısı bulunuyor. Premiere Pro, multikamera çalışma sistemimizle tam uyumlu olması sayesinde tercih sebebimiz oldu. Aynı anda yirmiye kadar video ve otuzdan fazla ses katmanı üzerinde çalışabiliyoruz. Adobe'nin sunduğu araçlar bu yoğun iş yükünü yönetmemizi ve süreçlerimizi hızlandırmamızı sağlıyor. Grafik departmanımızda ise After Effects ve Photoshop gibi ürünler aktif olarak kullanılıyor. Görsellerin hızlı düzenlenmesi, efektlerin eklenmesi ve projelerin farklı formatlarda hazırlanması gibi süreçlerde bu araçlar bizim için vazgeçilmez. Adobe'nin yapay zeka destekli araçları projelerimizde devrim niteliğinde kolaylıklar sağladı. Öne çıkan özellikleri sıralamak gerekirse Speech to Text, Enhanced Speech ve Remix özelliği. Speech to Text yabancı dillerdeki projelerde altyazı işlemlerini kolaylaştırıyor. Dil desteğinin daha da gelişmesiyle bu özelliğin iş süreçlerimize daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Enhanced Speech, Dominik'te çekim sırasında oluşabilecek ses sorunlarını hızlı bir şekilde düzeltmemizi sağlıyor. Remix özelliği ses dosyalarını yeniden düzenlemek için zaman kazandıran bir araç olarak öne çıkıyor. Bu araçlar manuel işlemleri minimuma indirerek hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de kurgucularımızın daha yaratıcı süreçlere odaklanmasına olanak tanıyor. Adobe ürünlerinin satın alma ve kurulum süreçlerinde Penta Teknoloji bize önemli bir destek sağladı. Bu süreçte Penta Teknoloji kullanıcı eğitimlerinden teknik desteğe kadar pek çok konuda yanımızda oldu. Özellikle yazılım geçiş sürecinde kurgucularımızın yeni sisteme alışması için sağlanan eğitimler ve rehberlik geçişin başarılı bir şekilde tamamlanmasına büyük rol oynadı. Şimdi ekip üyelerimizin büyük bir çoğunluğu Premiere Pro ile çalışmaya alıştı ve başka bir yazılıma geçmek istemiyor. Adobe ürünleriyle geliştirdiğimiz unutulmaz projelerden biri otomatik çeviri ve altyazı oluşturma işlemini kolaylaştıran bir eklenti geliştirmek oldu. Bu eklenti içerikleri Frame nokta i o platformuna doğrudan entegre ederek revizyon süreçlerini hızlandırdı. Bu tür yenilikler Adobe'nin yalnızca bir araç değil, aynı zamanda kullanıcıların ihtiyaçlarına göre şekillenebilen bir çözüm ortağı olduğunu gösteriyor. Adobe'nin gelecekte kurgu süreçlerini daha da otomatikleştireceğine ve kullanıcıların yaratıcı fikirlerine daha fazla odaklanmalarına olanak tanıyacağına inanıyoruz. Acun Medya global olarak Adobe ve Penta Teknoloji'nin desteğiyle uluslararası çapta projelerimizi hızlı, yaratıcı ve verimli bir şekilde hayata geçiriyoruz. Özellikle yapay zeka destekli yenilikler ve multikamera iş akışlarına uygun özellikler iş süreçlerimizi modernize etti ve hızlandırdı. Adobe'nin sunduğu yenilikler sayesinde sadece bir medya şirketi değil, aynı zamanda teknolojiye adapte olmuş bir global marka haline geldik. Bu güçlü işbirliği sayesinde sektörümüzdeki lider konumumuzu daha da ileriye taşımayı hedefliyoruz.